Anne. Anne. Anne.
Ayşe Hanım, kabus görüyordunuz. Gelin sizi şöyle kaldıralım. Tamam, yavaş, yavaş, yavaş. Şunu da alalım. Evet. İyi misiniz? Terlemişsiniz. Su vereyim mi? İçer misiniz?
Olur. Teşekkür ederim.
Buyurun. Tek başına bu yaşta bütün hayatın zorluğunu sırtlanmışsın. Takdir etmemek elde değil. Herkes gibi senin de rahat yaşamaya hakkın var.
Teşekkür ederim.
Ama bu konakta değil. Bu parayla istediğin yerde, istediğin gibi bir hayat yaşayabilirsin. Çalışmanıza bile gerek kalmaz.
Günde iki saatten on köpek gezdirsem. Sonra sabaha kadar baristalık yapsam. Hadi o da yetmedi diyelim. Garsonluk, bahşiş falan onları da eklesem. Ben otuz altı senede bu parayı kazanamam. Mümkün değil. Sigortam olsa, emekli olsam gider bir sahil kasabasında ev alırım kendime. Ama o da kurtarmaz. Biraz daha arttırabilir misiniz Azade Hanım?
Hiç şaşırmadım. Bu nasıl?
Çok teşekkür ederim. Yani deniz gören bir ev alamam ama düz ayak bir ev alabilirim. Gerçekten çok bonkörsünüz Azade Hanım. Çok teşekkür ederim. Ama ben satılık değilim. <laughs> Filmlerde göre çok özenirdim. Sonunda ben de yapabildim. Ama o filmler de eskidi, bu numaralar da. O yüzden size nacizane önerim daha yaratıcı yollar bulmanız Azade Hanım. Buyurun.
Tamam. Tamam. Madem oyun oynamayı seviyorsunuz, oynayalım o zaman küçük hanım. Ama Azade Sancakzade'nin gelini olmak öyle kolay olmayacak. Bundan sonra konağın yasalarına harfiyen uyacaksın.
Anne.
Ayşe, iyi misin? Her şey yolunda mı?
İyiyim iyiyim, yolunda. Kayınvalidemle sohbet ediyorduk. Sağ olsun beni merak etmiş, yanıma gelmiş.
Hmm. Güzel. Sevindim. Canını sıkacak bir şey söylemedi değil mi?
Hiçbir sorun yok. Sadece tuhaf rüyalar gördüm. O kadar. Kalp Yarası A T V'de.